Milli Gazete, on yedi Ocak iki bin yirmi iki. Katran gölleri. Ekrem Şama. Dünyada daha eskiden de katran gölleri vardı ama bu kadar yaygın değildi. Amerika'nın on bir Eylül iki bin bir, İkiz Kuleler, mizanseninden sonra başlattığı, Haçlı Seferleri ile dünyanın her yerinde katran gölleri oluşturuldu. Yaşı müsait olanlar hatırlayacaklardır, bin dokuz yüz doksanlı yılların başında ilk Körfez Harekatı sırasında bir karabatak kuşunun oluşturulan katran gölündeki acıklı hali bütün dünyaya neredeyse gözyaşı döktürmüştü. Bugün de oluşturulan bunun benzeri katran göllerinde yüz milyonlarca Müslüman çile çektiriliyor. Amerika ve İngiltere'nin başını çektiği Haçlı ve Siyonist işbirliği ile oluşturulan işgal ve katliam koalisyonları, önce Müslüman devletler içinden, servet şehvet şöhret, yemlerini kullanarak elde ettikleri işbirlikçilerle beraber ya da onların rehberliği veya eşbaşkanlığı ile katran gölleri oluşturacak olan işgallerine başladılar. Tabii ya terörist yaftası vurarak ya da kitle imha silahı bulunduruyor bahaneleriyle saldırıya geçtiler. Yaklaşık yirmi yıldır oluşan katran göllerinde Müslümanlar debelenip durmaktadır. Japon denizinden Atlas Okyanusu'na, Ümit Burnu'ndan Kuzey Buz Denizi'ne kadar nerede Müslüman topluluklar varsa, bu katran göllerinde hayat mücadelesi sürdürmekteler. Kaba hesap yaparsak, harap olan yurtları hesaba katmazsak, yirmi yılda on milyon Müslüman öldürülmüş, çoğu bebek ve çocuk olmak üzere milyonlarcası kaybolmuş, milyonlarca iffetli tecavüze uğramış, yüz milyondan fazla Müslüman yurdundan, evinden sürülmüş, dağlarda, çöllerde, çadır hayatına mahkum edilmiştir. Halen de bu katran göllerinin kuruyacağına dair hiçbir emare bulunmamaktadır. Müslüman ülkelerden kendi yanlarına çektikleri işbirlikçiler ise onların oluşturacağı katran göllerine altyapı ve zemin hazırlamakla meşgul olmuşlar, olmaya da devam etmektedirler. Onların fiili işgallerine karşı direnç göstermesi muhtemel yapıları parçalamakla işe başlamışlardı. Mesela Türkiye'de otuz yıldır altyapı oluşturan, onların oluşturmayı tasarladıkları, yeni dünya düzeni, diye de adlandırdıkları katran gölleri düzenine karşı direnç hazırlığı içinde olan Milli Görüş Hareketi'ni nasıl dışarıdan yürütmeli, içeriden maşalar kullandılarsa ve parçaladılarsa, dünyadaki benzer oluşumları da bir şekilde bölüp parçalamaya muvaffak oldular. Milletin onlara karşı direnecek gücünü ayakta tutan değerlerini kökten yıkmaya başladılar. Milletimizin en sağlam yapısı ailedir. Aile bağlarını önce gevşetip sonra yıkmanın yolları ise zina fiilinin yaygınlaştırılması, sapkın fiillerin meşrulaştırılması, sapkın fiilleri işleyecek olanların devlet güvencesine alınması, bu sapkın fiillerin meşrulaştırılması için çocuk ve gençlerin okullarda eğitilmesi, çocukların ailesiz bırakılması, alkolün, uyuşturucunun, kumarın yaygınlaştırılması ve benzeri aileyi yıkacak adımların atılması.
Ekonominin bilerek ve ikazlara aldırmadan gittikçe bozulmasına göz yumulması, insanlarımızın ve ülkemizin borç bataklarına sürüklenmesi, deizmin, ateizmin yaygınlaştırılması, işsizliğin inanılmaz oranlara çıkışı, hep katran göllerinin oluşumu için altyapı olarak hazırlanmaktadır. Şöyle de denebilir. Dünyada Müslümanlar katran göllerinde çırpınırken dahilde bizim zeminimize de katran dökülmesine devam edilmektedir. Geriye yirmi yıla bakıp incelediğimizde, çok daha net olarak görmekteyiz ki, ahlak ve inanç erozyonları, artan suçlar ve çoğalan suçlular, dolan hapishaneler, çığ gibi büyüyen boşanma oranları, zeminimize dökülen kara katranlardır. Kurtuluş çaresi ise, bu gölleri kurutacak reçeteleri elinde bulunduran milli görüşü güçlendirmekten geçmektedir. Ufkumuzda başka da bir ışık yoktur. Görebilene, anlayabilene, reziller. Değerler eriyip, temel yumuşuyor. Enkazda bayram edecek reziller. Katran göllerine düşerken biz, reziller takacak eteklere ziller.